Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül. Bugün sizlere yeşil kabak ve tavuk eti ile enfes bir dolma tarifi vereceğim. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için açıklama bölümündeki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Kabak çok sağlıklı yaz sebzelerindendir. Kabak ile çeşitli tarifler yapabilirsiniz. Kabak ile yaptığım tariflerimi info butonundaki videolarımdan izleyebilirsiniz. Gelelim şimdi fırında tavuklu kabak dolması yapımına. Fırında tavuklu kabak dolması için malzemeler: 3 adet büyük boy yeşil kabak, yaklaşık 1 kilo, 300 gram kuşbaşı doğranmış tavuk göğsü, 1 orta boy kuru soğan, 1 orta boy domates, 1 orta boy kapya biber, 2 orta boy köy biberi, 1 tutam maydanoz, 2 diş sarımsak, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 silme tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı pul biber. Pişirmek için 1 çay kaşığı domates salçası, 1,5 su bardağı su. İlk önce kabakları yıkayıp baş kısımlarını kesiyoruz. Bıçakla üzerlerine alacalı olacak şekilde çizikler atıyoruz. Kabakları büyüklüğüne göre 3'e veya 4'e bölüyoruz. Ve kabak oyacağı ile içlerini bu şekilde çıkarıyoruz. İçlerini çıkardığımız kabakları kızgın yağda kızartıyoruz. Biz yeşil kabak kullandık. İsterseniz sakız kabağı ile de yapabilirsiniz. Kızarttığımız kabağı havlu kağıt üzerine alıyoruz. Şimdi iç harcımızı hazırlıyoruz. Bir tencereye 3 yemek kaşığı zeytinyağını alıp yemeklik doğradığımız bir orta boy kuru soğanı ve rendelediğimiz 2 diş sarımsağı ilave edip biraz soteliyoruz. Hafif sotelenen soğana yemeklik doğradığımız 2 orta boy köy biberini ve 1 kapya biberi ekliyoruz. Ve biraz daha soteliyoruz. Sotelenen soğan ve bibere kuşbaşı doğramış olduğumuz 300 gram tavuk göğsünü ekliyoruz. Tavuk suyunu salana kadar soteliyoruz. Tavuk suyunu saldıktan sonra silme bir tatlı kaşığı domates salçasını ilave edip salça dağılana kadar karıştırıyoruz.
Ardından küçük küçük doğradığımız bir orta boy domatesi ekliyoruz. Domates diriliğini kaybedip suyunu çekene kadar soteliyoruz. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı pul biber ilave ediyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Baharatlar iyice karıştıktan sonra ocağı kapatıyoruz. Ardından incecik doğradığımız bir tutam maydanoz ilave edip karıştırıyoruz. Harcımız bu şekilde suyunu iyice çekmiş olmalı arkadaşlar. Evet, kızarttığımız kabak ve iç harç hazır. Şimdi sıra doldurmaya geldi. Kızarmış olan kabakların içini iç harç ile bu şekilde dolduruyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı, bir de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Doldurduğumuz kabakları ısıya dayanıklı bir kaba yerleştirip üzerlerini küçük küçük kestiğimiz kapya biber ile kapatıyoruz. Ardından 1,5 su bardağı suyun içine 1 çay kaşığı domates salçasını ekleyip çatal ile eziyoruz. Hazırladığımız salçalı su karışımını kabak dolmalarını yerleştirdiğimiz kabın kenarından yavaşça döküyoruz.
Ardından üzerine ıslatıp sıktığımız pişirme kağıdını kapatıyoruz ve fırına alıyoruz. Fırında suyu kaynayana kadar 250 derecede, kaynadıktan sonra 200 derecede yaklaşık 45-50 dakika üzerleri kızarıp suyunu biraz çekene kadar pişiriyoruz. Pişen tavuklu kabak dolmasını servis tabaklarına alıp yoğurt ile servis ediyoruz. İnşallah tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimler alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.